Sevgili hanımlar, bugün gerçekleştireceğimiz kombini sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle basen ve karın bölgesinden şikayetçi olan hanımlar için.
E só vai dar eu e você pra gente.
Bugünkü kombinimiz özellikle karın ve basen bölümünden şikayetçi olan hanımlar içindi ve bu formdaki elbiseler sevgili hanımlar, dikey hatlarla, renk oyunlarıyla yapılan tasarımlar sizi olduğunuzdan çok daha ince algılanmanıza neden olur ve ayrıca bazen şöyle hataya düşüyorsunuz. Özellikle elbise üzerinize ikinci bir ten gibi oturduğu zaman çoğu hanım kendini çok daha iyi hissettiğini zannediyor ama o zaman aslında bütün defolarda göz önünde oluyor. Yaklaşık bir ya da yarım beden büyük olan elbiseler üstte hatları belli etmediğinden dolayı çok daha dar bir görüntüye ulaştırır sizleri. Bugünkü sizlere paylaşmak istediğim elbise, fakat birkaç aksesuarımız var bugünkü kombini tamamlamak için. İki çanta alternatifi sunacağım. Bir tanesi hacimli bir çanta, diğeri ise daha küçük portföy tipinde bir çanta. Bu büyük çantayla daha gündelik olarak kombinleyebiliriz. Küçük portföy çantayla da bir kokteyl ya da bir akşam yemeği için öyle bir görüntüye döndürebiliriz. Fakat eksik olan bence yüzük ve buna bir bileklik. Evet, siyah bir bileklik ve tek bir yüzük bugünkü kombinimizi tamamlatacak.
Cantando comigo mais ou menos assim. Bara, bara.
Hafif taşlı bir yüzük pudra tonunda ve bu sezon sevgili hanımlar deri bileklikler çok şık ve modern bir görüntüye ulaştırıyor tüm yaş gruplarını. Bu bileklikle de bugünkü kombinimizi ve iki çantayla kombini tamamlamış olacağız.
Bara, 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 bere, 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 bere. Bara, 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 bere, bere, bere. É Alex Ferrari fazendo bara, bere. E quando eu te pegar.